Bismillahirrahmanirrahim. Benim adım Ahsen Ali. Biz Pakistan'da Punjab şehrinden Bahawalpur'dayız. Biz İslamabad'ın altı yüz elli kilometre uzaktayız. Bu camide yetmiş çocukları okuyor. Burada kalıyor. Bu hem cami hem medrese hem de cenaze kılmaya yeridir. Ayşe Bataklı, Satı Uzlu, Şeyma Coşar, Rabia Kiliç, Nevin Çadık, Büşra Kurt, Su Kuyusu, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağçıları. Bugün bu güzel medrese inşallah Ayşe Bakıklı, Satı Uzlu, Şeyma Coşar, Rabia Kiliç, Nevin Çaçıl, Büşra Kurt ismiyle su kuyusunu açılışını yapacağız. Bu su kuyusunu bir grup yakın arkadaş olan ve kuya isimleri veren kardeşlerimize kıymetli katkılarını birleştirecek. Rabbimiz Celle Celaluhu bu güzel hayrı, güzel sedekalarında sedekayı cariye olarak kabul etsin. Kuyu başlarını, geçmişlerini ruhuna şad, mekanı cennet olsun. Kendilerini dünyada sıkıntılarını inşa şifa bulsun. Ahirette Firdevs-i cennete buluşmak nasip etsin. Vakfettikleri bu hayrat Pakistan'ın Bindra Fayzabad köyünden yapılmış olup köyünden dört yüz kişi faydalanacaktır. İnşallah köyünden hasıl olacak sevap bağışlarımızı ve gelmiş geçmiş hislerini hisane yazılacak cennet vesile olur.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.